İshan, sana ne oldu? Neden çocukları buraya getirdin? Böyle bir şey yapmadan önce düşünmen gerekmez miydi? Burada gece gündüz hafızasını geri getirmeye çalışıyoruz. Sense onu şoka uğratmak istiyorsun.
Bu sefer Mauli'den özür dilemeyeceğim. Benim hatam değil. Her zaman ben özür diliyorum. O benden özür dileyecek.
Sonali, resepsiyondan bir dahaki hafta için randevu al, tamam mı?
Bugün Kunal seni bana karısı olarak tanıştırdığında nasıl hissettiğimi bilemezsin. Ya da bize aile planlaması yapacağınızı söylediğinde çok kötü hissettim.
Girin.
Hanımefendi, bu sizin için.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ben de seni düşünüyordum, biliyor musun? Buketini aldım. En sevdiğim zambaklar. Gerçekten benim moralimi nasıl düzelteceğini iyi biliyorsun. Gülümsememi nasıl geri getireceğini. Çok ama çok teşekkür ederim.
Biliyordum. Benden ziyade sadece zambaklar gülümsemeni geri getirir. Aşkım, gülümsediğin için teşekkür ederim.
Ku- Kunal, sen bu çiçekleri sen mi yolladın?
Tabii ki ben yolladım. Başka kim olacaktı ki? Bir, bir, bir dakika. Başka birinden mi buket bekliyordun?
Hayır, ben Kunal'dan aşkıma. Ne kadar aptalım. Nasıl bu kadar emin olabilirim?
Mauli. Bana dürüst ol. Başka biriyle bir ilişkin mi var?
Kunal, ben... Hayır, hayır öyle bir şey yok.
<laughs> Çok korktum bak. Sanki ciddiymişim gibi. Şaka yapıyordum. Beni sevdiğini biliyorum. Sana kimse benden daha çok yakışamaz. Tamam. Eve çabuk gel hadi. Seni çok özlüyorum ama ben.
Aa, Kunal, ben şu an çok meşgulüm. Eve gelince konuşuruz, olur mu?
Tamamdır, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Demek oluyor ki İshan bana hala kızgın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.